Mutlu olma sanatını konuşurken hani 4 modülden bahsetmiştim. İşte insan tanımayı bitirdik. Bunlar aslında sıralı çok gitmesi şart değil. Ama hazır böyle bir süreçte başlamışken hani online ve evde kal sürecinde olması gerektiğine inandığım sırayla devam etmeyi ben tercih ettim. Çünkü ilişkisinde o bağlamda daha da tutarlı oluyor. Mutlu olma sanatında iki ana grupta konuşacağız. Bir tanesi pozitif yaşam becerileri bölümü ki ağırlık kısmını aslında burası alıyor. Bu pozitif yaşam becerileri kısmını tamamladıktan sonra da stres yönetimine geçeceğiz. Malum yönetim diyorum çünkü stressiz bir hayattan bahsetmeyeceğim size ki bu imkansız. Hatta ve hatta stres çoğu zaman faydalı bir şey. Gerekli olduğu ve dozajında kullandığımızda. İkinci kısımda da o yüzden stres yönetimi, yani stresi nasıl yöneteceğiz o kısma gireceğiz. Alt başlıkların çok üzerinde şu anda durmuyorum ama ilk başta bugün de başlayacağımız konu aslında bilinçsiz beyin iş başında dediğimiz kısım. Mutlu olma sanatının ana cümlesi, tanımlayan cümlesi benim için algımız gerçeğimizdir cümlesi. Neden bu cümleyi kullandım derseniz aslında süreç içerisinde hep bunun üzerine çalışacağız. Mesela bu sokak resmi, sokakları boyama konusu çok güzel bir sanat türü, oldukça da yaygınlaştı. Ve gördüğünüz gibi resme baktığınızda aslında pek çok insanın gayet bilinçsiz bir şekilde kenardan yürüdüğünü görüyorsunuz. Çünkü ortada bir çukur var izlenimini o kadar güzel vermişler ki sanatçı burada bu üç boyutla beraber. Fakat işte mesela oradaki köpeği görebiliyor musunuz bilmiyorum ama köpek mesela bundan hiç etkilenmemiş, onun algısına bu çarpmamış bu resim kısmı. O gayet rahat, orada bir çukur varmış görüntüsü olmasına rağmen onun üzerinden yürüyüp geçebiliyor mesela. Ama insanların ilk bakıştaki algısıyla herkes böyle bir kenara doğru geçmiş. Yani bu her algı aslında gerçekliği nasıl etkiliyor? Kendi algımızı, kendi gerçeğimizi nasıl oluşturuyoruz ve bunun mutlulukla ne alakası var? İşte bu süreç sonunda kendi algımla mutluluk tanımımı ve bunun için gerekenleri size aktarabilmiş olacağım.